Evet dostlar, günlerden bir gün, yaklaşık 3-4 gündür yağmur yağıyordu. Bugün hava güneşli. Muhtemelen bundan sonraki videoda bu çimlerimizi de boyayacağız.
Olur mu öyle şey?
Çim biçme makinesinin en düşük modunda çimleri biçmiştim. Bunlar uzamıyor artık. Şimdi yağmur yağdı ya bayağı bir. Ufaktan yeşillenir. Ben çim sulamak istemiyorum abi.
Vallahi sıkıldım ya.
Bir operasyon yapacağız. Bir sonraki videoda da şu tarz yürüyüş yollarım var abi. Bu kenarları falan açık, bak toprakla karışmış. İçlerinden otlar çıkıyor. Bunların altına naylon serip güzelce tesviyesini yapıp bir şekilde ot çıkmasın diye bir proje yapacağım.
Allah Allah.
Şu kenarlara yaptığım betonlar var ya, bordürler. Onlar da bu şekilde kenardan gelecek ki bu kötü görüntü olmasın. Evet abi, videoya geçmeden bizim köpeği bir salmam lazım. 3 gündür yağmur yağıyor, dışarı çıkmadı. Tuvalete girmesi lazım. Ayaklarının açılması lazım. Evet abi, yavrular bu şekilde. Biraz daha büyüdüler. Şimdi ben yavruları bir kutuya koyup evin içine koyacağım. Lisa'yı da salacağım, bir ayakları açılsın. Gel. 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 Ya normalde büyük bir kutum vardı da yağmurlarda dışarıda bırakmışım, ıslanmış. Şimdi buna koyacağız. Fare gibi değil mi? Şu ikincisi. Bunlar sürekli yatıyor ya. Bu da dördüncü yavru abi. Bunları da yıkayacağım. İçini de sirkeli suyla yıkayacağım mikroplar için. Yavrulardan ayrılmıyorsun bak var ya. Abartmıyorum, köpek 2 gündür su içmiyor. Süt vermeyecek yani. Yağmurlardan da yavruları alamadım ha. Bir dakika durmadı ya. Şunları bir silkeyim. Çamaşır makinesine atayım, yıkayayım. Videomuza geçelim abi. Abi kozalağı duyunca yavruları unuttu ya. Gel. Nerede kozalak? Önce kozalak bulmamız lazım. Lisa, kozalak nerede kızım? Bul kozalak bul, koş. Yok ya. Nece biliyor acaba? Arapça falan mı biliyor acaba?
Ben satma satıyorum.
Kızım burada işte kozalak. Atıyorum. Ver. Gel demedim kızım, ver dedim. Yok ya, bunu acil bir tane SWAT eğitimine göndermem lazım. K9, K19, K29. Olmayacak bundan. Ama analığına laf yok.
Ana, ana sənə deyirəm.
Dostlar direkt sirkeli suyu böyle dökmek zor oluyor da. Onu şu pompam var abi. Bunun içerisinde şunu komple dökeceğim zaten, az bir şey var, 2 litre. Artık arada bir püskürtürüm sağına soluna. Öteki türlü böyle serpiştirmek zor oluyor. Bunun içindeki contada da sıkıntı var. Şu biraz genişlemiş. Bak. Yapacak bir şey yok. Şu an ben çıktım acaba dedim ama çıkmamış. Biraz yavaş pompalamak gerekiyor.
Tövbe estağfirullah.
Suyu çok koymayacağım zaten. Şöyle yeter. Bak içine düştü. Boş gidiyor geliyor. Hayda. Abi ne yapacağım ben? Her sezon pompa mı alacağım? Bundan önce aldığım el pompası da bozulmuştu. Aynen. Ya biraz sağlam yapın kardeşim ya. Senin oraya o contayı sokan Çinlinin var ya ben.
İşte bu.
Ne yapacağız buna? Lisa, yavrular nerede? Bebekler nerede? Kokla bakayım, belki bulursun. <laughs> Dur ben buna bir sabun getireyim de sabun yapayım. İçine basacağım rahat kaysın diye. İşe yarar mı? Aha oldu. Arkadaşlar pompalarınız bozulursa içine sabun döküyorsunuz. Yeni keşfettim abi.
Sende beyin yok.
Tamam. Sirke az diye yarı yarıya karıştırdım. Bunun üzerine tamamını sirke yapacağım. Direkt sirke sıkacağım. Hatta dezenfektan tarzı bir şey alıp her zaman lazım oluyor abi, kullanırız. Nerede yavruların Lisa? Git bul. Koş. Bak abi hepsi uyuyor. Kutunun küçük olması da iyi oldu. Hepsi birbirine ısıtıyor. Şimdi yerlerine sermeden altlarını falan sereceğim. Ondan sonra yavruları salacağız. Şöyle abi yeni havlusunu da serdim. İçini de iyi kötü dezenfekte ettik. Temizledim süpürgeyle. Şöyle kaplarını boşalttım kral. Bir temizliğe başlayacağız. Böyle haftada bir. Bunlar çünkü güneşte durduğu için yosun tutuyor. Bu hazır abi. Bu da hazır abi. Bu yemek kabı da, bunu bir de bulaşık deterjanla da yıkayacağım.
Foşur foşur köpükledim.
Dolduralım kral. Şimdi mamasını da hazırlayalım abi hep birlikte. Şimdi dostlar bu normal kuru maması. Bu da büftekli paketlerden. Yalnız buna da bir şey yapmam lazım yani. Bir tavuk göğsü falan alayım. Ya şu kadar 50 lira falan abi. Yazık günah. Hem de hazır bir şey. Tavuk göğsü gibi bir şey yapıp ondan sonra böyle minik minik doğrayıp buzluğa atıp ısıtıp ısıtıp vermeyi düşünüyorum. En azından sabahları bunun gibi bir şey verir. Akşamları zaten rahat. Şimdi böyle kuru mamayı verince, şimdi buna da alıştı ya. Direkt bunu yemek istemiyor. Onun için üzerine yaş mama döküyorum abi. Bunu şimdi kulübesine koyalım. Sonra da üzerine kilitleyeceğim bunu. Yavruları alalım bir sevelim. Dur kızım dur.
Evet abi. Kapağını kapattık. Şu yavruları getireyim. Bu yavruların şerru anası şu an yaş mamasını yudumluyor. Hiç buraya baktığı yok. Deminden beri arıyordu. Abi şöyle göstereyim yavruları. Fıstıklar böyle. Bunun cinsiyeti vallahi anlamadım ya. Erkek gibi, kız gibi. <laughs> İkincisi bu. Sana bakalım. Bu erkek gibi abi. Şu dişi, bu erkek. Şunca ağzımız. Vallahi bu da dişi. Şöyle. Nasıl? Abi. Kız bu da erkek. İki dişi iki erkeğimiz var abi. Yavrular bu şekilde. Çok rahatsız etmiyorum. Anası oradan bakıyor, kudurdu. Ağlıyor. Bunlar kimin? Hayır hayır. Vereceğim. Ya hayır. Köpek titriyor ya. Vallahi analığı çok iyi ya. Ya benim bahçeme zarar veriyor, kaçıyor. Ayakkabı terlik parçalıyor. Sıkıntıdan oluyor bunlar muhtemelen de. Yerle ilgili sıkıntı yok ama arkadaş arıyordu. Al sana 4 tane arkadaş. Oyna oyna dur. Kudurdu abi. Hemen bir birleştirelim. Çekil, çekil. Düşürürsün. Hayır. Abi bak çılgına dönüyor yavruları için. Şimdi ben onu içeriye soktuktan sonra yavruları verdim. Bu sefer hırs bir titreyerek yavruları ağzıyla alıyor. Korkuyorum zarar verecek diye. Ama dışarıda çıkması lazım. Tuvalet de yapmıyor, çiş de yapmıyor. Hani acaba bulunduğu yere mi yapıyor dedim. Yok abi. Seslere bak. Yani onları ağzıyla alıp memesine götüreceğim diye bayağı bir içeride savaş çıkıyor. Onun için 2-3 gün dokunmamaya çalışıyorum abi böyle yerlerinden. Abi alayım çekeyim memesine koyayım dedim. Yok abi. Kısmet yani yavrulara bir şey olacak diye korkuyorum abi. Dostlar Allah'a emanet olun. Yorum yapıyorsunuz, beğeni yapıyorsunuz, abonesiniz zaten. Çok teşekkür ederim ilginize alakanıza. Hoşça kalın abi. Görüşmek üzere.
Hepinize Allah'a emanet.